Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Otik oynuyoruz. Bu kim lan?
Lan.
Ha, bu Kerem. Yanımdaki mavi tişörtlü.
Merhaba.
Lan.
Ben buraya.
Hayır yapma.
Böyle başladım.
Oyun başlamış. Oha, dört kişi iç içe doğduk. Ben kaçıyorum.
Ben üç, beş kişisiniz. Ben de senin içinden doğdum. Şu adamı alalım mı? Bak şu adamı alalım.
Ben birini aldım.
Ben adam. Tamam bak. Ne?
Lan neyse, iki okum var. Birini attım, tutmadı.
Tam şu A bas V four. Ha. Bu adam bana çok pis. Ha tamam öldü. Hadi ben.
Tutmadı.
Öldün mü?
Yo. Aa, birini öldürdüm yine. Adam kayboldu.
Ya ekstra o kalmış var ya, ben de güvene güvene gidiyorum. Al işte yine pusmuş adam ya. Ne zevk alıyor şu oyunun bokunu çıkartmaktan hiç anlamıyorum.
Harbiden niye pusuyorlar anlamıyorum.
Al işte bak yine aynısı oldu. İki hakkım boşuna gitti. Al işte şimdi ben eğlendim ya.
Lan adam doğdu içimde. E, öyle artık.
Neredeyse. Ölünce bir tane daha çek ya, çok kısa oldu. Kapamadan. Ben de
Lan ne oluyor? Bir şey oldu biraz önce.
videodayım.
Sesim gitti falan. Aslında mikrofon fırladı. Neyse.
Bu üç tane hakkımı yedi o pusan adam be.
Neyse ben orayı keserim.
Buraya da kes. Hadi öl. Kaç kişi? Kaç kişi?
Oo, manyak öldürdüm. Videoda izle onu. Çok müthiş öldü.
İzleriz.
Oradan oradan ok atmayı biliyorsun derken adam öldürdü ve eğlendim. Ee, hadi.
O zaman e, şu videoyu durdurma gibi bir şansım var. Geçti.
Evet. Videodayım Kerem. Ne geçti? Ah düştüm. Birleştireceğim videoları bir de.
Ya bunun kaç meselesinin Allah için ya.
Ne yapayım oğlum, çok zor.
Çok mu lan? Lan sen sürüklüyorsun oğlum.
Ye oğlum.
Onu da bana ver.
Bunu da öyle.
Sen öğretmedin. Ben kendim öğrendim onu. İlk önce ben ben nasıl şey olduğunu bilmiyordum yaz yazacağını.
YouTube'a yaz.
Aa, adam yukarı çıkıyor. Adamı öldürme planları ama aşağı çıkamadım lan bir merdivenden. Adam gel buraya. Gel buraya erkek gibi dövüşelim. Gel buraya erkek gibi dövüşelim.
Hadi.
Gel. Gel. Öldürdüm ben de.
Hayır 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 be.
Ok attım tutmadı. Diğeri de tutmadı. Gel lan. Kılıca kılıç. V S. Adamda hile mi var? Ne oluyor lan? Adamı vuramadım.
V S mi vesaire mi? Bilemez.
Lan ne oldu? Tövbe tövbe.
Aa burada üç kişi kapışıyor, kapışıyor hepsi de burada. Aa oku boşalttım ya var ya.
Ben de boşalttım.
O adam o adam bana gelecek şimdi. İki adam öldürdüm. Batu en diptesin ne? Ha, adam en dibe gitti. Aa.
Kerem sen zannettim adammış ya. Vurmadım sen zannettim.
Oğlum ben de beni de zannedebilirsin adam da. Aa ben benim ikizime dalıyorum.
Kerem seni gördüm. Lan niye aşağı atladın?
İkizime dalıyorum. İkizim öl. Öl ikizim. Ha öldürdüm ikizimi.
Lan arkanda.
Katil. Ya al işte yine pusucu sen.
Ah.
Şuraya şimdi.
Ah. Adam öldürdü. Adam öldürüyor. Adam öldürüyor. Lan bir kez vurayım bari. Bir kez. Öldürdüm sonunda.
Geldim.
Sonunda adam öldürdü.
Ne haber? Nasıl?
Gel yanıma.
Yes. Arkada adam ve gitti.
Buraya pustum.
Dur.
Sen niye yerin içindesin oğlum?
Evet.
Adam yere shift yapıyor.
Hadi.
Çıkamadım.
Bak şuraya, şu tepeye çıkalım. Bak şu tepe.
Adam ok çekti.
Aa adam.
Ha, ha, ölüyorum. Ne oluyor? Lak girdi. Lak girdi.
İkiye tutalım.
Öldüm. Ay. Merhaba arkadaşlar. F beşe basacağım. Şeye bastım, video kapandı yanlışlıkla. İki kez hem de. Ah, adam vuramadım. Gel. Oha. Adam uçtu.
Aa. Peki.
Üstüme uçuyor adam. Bir şeyler yapıyor. Neredesin? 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 E, ah öldüm.
Oğlum hiçbir oku tutturamadım lan. Troll boy arkana bak.
Birini öldürdüm. Adam zıpladı.
Oha oğlum okla bir adam alamadım lan. Ne oluyor bana? Batu ne haber? Nasılsın?
Kerem arkanda adam var. O iki kalp canım var.
Senin de öyle. Öl, öl.
Ah öldüm. Lan nereye attım ben boş yere?
Ya al işte ben de boş yere attım. Dur. Ben kaç adam? Üç adam. Oğlum sen benden de eziksin.
Kaç ki?
Ya keşke bugün o videoyu çekseydim ya. Bir kalp canım kaldı oyunun başında. Ölmeden on iki adam öldürdü. Adam pusmuş dört kere aynı yerde doğdum mavide.
E daha kaç kere anlatacaksın Kerem bu videoyu?
Videoyu anlatıyorum sana değil.
Ay pardon. Şeyi.
Oğlum sen böyle bir, sen böyle bir şey yapsan anlatmaz mıydın? Allah hiç ölmeden on iki adam öldürdün. altı kişi eledin oyunun başında. Hem de bir kalp canla.
Kimse yok.
Oo ben elendim mi diye bakıyorum. Evet benim oyunum.
Benim son iki kalp canım var ya.
Ben dörde gir. Ölünce dörde gir. Hop.
Tamam gireriz.
Dolmak üzere. Oğlum adamın ismi Selam K N K. Aa yine benim ikiz burada. Ne haber kanka?
Selam kanka. Ah öldürdüm.
Herkeste de benim skinden var lan. Ne ünlü bir skin.
Demek ki birisinin skiniymiş o. Herkes onu kopyalar falan.
Olabilir ya, ben vallahi bilmeden aldım. Hoşuma gitti ama.
Dört kişiyiz şu anda. Hadi be tutturamadım. Geber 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 geber. Adamda ne var? Neyse. Dörde mi girecektim? Girdim de. Çekil lan içimden. Ah düştüm. Aa senin kanka burada. Kerem senin pantolon da değişik birazcık. Senin kafanda bir de kulaklık var. Onda yok.
Evet.
Ama onun ismi daha kolay yazılıyor.
Neymiş ki ismi? Mert Akin. Bu herhalde orijinal.
Ne bileyim. Ama hala bilmiyorum. Eğer premiumsak ismimizi değiştirebiliyor muyuz acaba? Öyle bir şey olsa ben ismimi direkt Dead Games yaparım. Aa kız. Hem de A F K. A F K dedim iyi ki var ya, şu ağzımı niye ben açıp duruyorum ya. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa kızla iç içe doğdum. Kız ne haber? Ne yapıyor?
Ben şimdi şunu bir arkadan alayım. B M diye biri zaten skin'i de öyle tam uyuyor. Aa tabii bana, bana team işareti yaptı, yapmadan öldürdü.
Evet iki kişi ard arda.
Evet. Dört kişi arda arda.
Hayır. Hayır ya. Biri yazı yazdı. Minecraft'ım aşağı aldı. Al işte.
Ha, na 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 na.
Al işte.
Ne oldu?
Ya bu da nasıl bir saçmalık ki?
Ne olsun?
Bir şey olunca Minecraft kendini aşağı alıyor. Değiştirmem. Batu ne haber? Nasılsın? Arkana bak.
Bakamam.
Arka. Arkacılık yapacağız. Yukarıda adam var ha, dikkat et. Troll boy H D.
İkerim onu. Kerem tam oku atacaktım, önüme geçtin.
<laughs> Oha.
Lan! Seni ben öldürdüm yanlışlıkla.
Lan sen bittin oğlum.
Videoyu izlersin nasıl öldürdüğümü.
Tamam tamam. Gel şaka yaptım da. Bir kere sana vuracağım. Hem de bununla.
Vur. O neyi bilmiyorum.
Vuramadım.
Kapışmaya giriyorum.
Redstone.
Ha! Arkadan kızlara dalmayı biliyorum. Ben de arkadan daldım yalnız ama.
Adam adam arkanda. Aa, beni öldürdü direkt. Sana geliyor adam.
Aşağı atladım.
Adamı kafadan aldım. Övmek gibi olmasın ama bunu da kafadan aldım. Güzel, kaç adam öldürmüşüm? Batu on iki, sen coşmuşsun. Ben dört adam. Ben de bugün bir şey var ya. Sarhoş gibi dolaşıyorum. Saat on iki olmuş. Geçen beşte yattım ya. on birde kalktım. Uyku düzenim ben ya.
Sen ne diyorsun? Ben geçen altıda yattım, sekizde kalktım.
Oğlum seninki de ayrı bir şey.
Lan nasıl öldürdü? Ben arkasındaydım adamın. Üç kal, ay üç canım var. Lan nasıl öldüm? İkidir nasıl öldüğüm hakkında hiçbir fikrim yok.
Son iki canım. Son iki canım. Evet.
Benim de. İki canla adam öldürün, okey.
Batu seni gördüm ama geleyim yanına. Ne diyorsun?
Bence gel. Gel bence.
Arkandayım. Ne haber?
Ne yap?
Arkanda adam, adam arkanda. Adam burada. Dikkat et böyle şeylere lütfen. Hep götünü kollayacağım diye bir şey yok.
Üç kişiyiz.
E, hep götünü kollayacağım diye bir şey yok.
Aha adam gördüm. Adam gördüm. Şurada adam.
Güneşi mi gördün?
Güneşi görmedim. Adamı gördüm. Nereye gitti adam?
Güneşi bekle o zaman.
Ha adam orada. Ok attı, yemedim.
Aa bak bak ne yazdı.
Oo adamı üstüme atlarken havada öldürdüm. Müthişti. Mükemmel öldürdüm. Neredesin adam?
Öldü mü? Eren... Aa, tamam.
Selam kanka.
Abi Skype'tan Skype'tan kendi sesini duymak kadar iğrenç bir şey yok ya.
Sen şu anda kendi sesini mi duyuyorsun?
Evet.
Ben de...
Zaten incesi çıkıyor. Bunu da hiçbir zaman anlamadım. Niye ince çıkıyor?
Aynen, niye ince çıkıyor? Normalde benim sesim bu kadar ince değil.
Aa ben ölüyorum. Batu. Batu ölüyorum, öldüm.
Öldürdü adam, gördüm. Adam kaçıyor şu anda.
Sanırım son kalbi. Ve bayağı bir indirdim canını yani. Dur. Bu adam mı?
Kılıçla dalmamı mı istiyorsun?
Aa, evet dur.
Adam öldürdü beni. Bu olmadı. Kerem onu öldür. İntikam. Adam burada. Öldürdüm. Eledi mi adı?
Tamam. Evet bekle bak. Lütfen kaç canın var?
Bir.
Ok atma dur. Ok atma. Geç bir yere.
Niye?
Üç.
Hadi. İki, bir, sıfır başladı.
Bak. Gel hadi at at oku. At öldüreyim at.
Bok.
Hadi be.
Gel lan buraya.
Adam ol.
Gel lan buraya.
Adam ol. Adam ol, ben öldüm. Tamam öldüm ben biliyordum. Al.
Evet, oyunu kazandım.
Oğlum Kilaro'yu açsaydım keşke de Huzi'ni bile açmadım. Dur. Hemen bire gir.
Neyse.
Hemen hemen bire gir.
Bir mi?
Üçüncü videoyu çek istersen, bunu bitir artık. Kaç bölüm oldu?
Ee,
Dört part yaptım. Birleştir bari.
birleştireceğim. Bunları birleştireceğim. Bugünlük bu kadar. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.